Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Bu işbirliğinin hayırlı olmasını ve yeni bir model olarak örnek çalışmaların önünü açmasını temenni ediyorum. Burayı alkışlamanız gerekiyor. Ben gerektiği zaman ben gereken uyarıları yaparım. Şimdi arkadaşlarımız söylenmesi gereken pek çok şeyi, benim de söyleyebileceğim pek çok şeyi daha güzel bir şekilde söylediler. Onun için ben çok fazla vaktinizi almayacağım. İşte onun için alkışa ihtiyacım var. Arada siz alkışlarken nerede söylemesem de olur, notlarıma onun için bakacağım. Mesleki eğitimin önemi işte arkadaşlarımız da vurguladılar. Tabii tartışılmaz. Özellikle sanayi kuruluşlarımızın mesleki eğitime doğrudan katılması, yani tabiri caizse organik olarak bu eğitim alanının içinde yer alması bizim için, Milli Eğitim Bakanlığı için gerçekten çok önemli. İmzayı atanlar alıp ceplerine koymasınlar diye böyle gereksiz tedbirlere müracaat ediyorlar.
Sanayicinin durumunu gösteriyor Sayın Bakanım.
Bu aynı <laughs> Dolayısıyla bundan sonraki törenlerde inşallah sanayicimiz çok daha ileri noktalarda olacak.
Bu, bu protokolle yüksek katma değerli işler yapıp daha çok para kazanacağız.
İnşallah.
Sayın Bakan, İstanbul sana versin.
Bu kadar da, bu kadar da arabesk yapmayın. <laughs>
Eğitim, eğitim arttıkça kalemin kalitesi de artacaktır, emin olun.
Evet. Şimdi bakın, en esaslı kalem silgili kurşun kalemdir. En. <laughs> Çok teşekkür ederim.